Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
He?
Bakın bu göbek şeyi arkadaşlar.
He.
Bu fıtık arkadaşlar. Bakın içeri attık mı kayboldu, gördünüz değil mi? Bak fıtık arkadaşlar. Şimdi bu danamızı fıtık ameliyatı yapacağız inşallah.
Al gelir.
Size de videolarını atacağım ben.
Ona da varsa bak
İnşallah hayırlısıyla bu danamızı sapasağlam ayağa kaldıracağız. Değil mi kızım?
Nakliye vereceksin. Git getir balkonu yap gel.
Değil mi kuzum? Oo.
Getir ha kendin.
Arkadaşlar beni takip etmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bilgide kalınız inşallah. Şöyle bir daha göstereyim.
He?
Hadi kardeşim bunu bir yatıralım. Bak şunun ikisinin arasına yatıracağız arkadaşlar.
Bundan sonra gidecek adam.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki yumuşalının arasına yatırdık. Bakın arkadaşlar, gördünüz değil mi? Bak hafif enfeksiyon da var. Bak.
Buraya konmuş.
Heh. Bakın arkadaşlar, enfeksiyon da var. Şimdi biz burayı güzelce tıraş edeceğiz. Şu fazlalığı alacağız şurayı. Şöylece keseceğiz arkadaşlar, şuradan şöylece. Ondan sonra burayı içine dikeceğiz. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Fıtık nasıl gitti bak. Elim nasıl giriyor içine, gördün değil mi? Bak fıtık. Bu zararda fıtık arkadaşlar. Anladınız mı? Bak. Gördünüz değil mi? Anlatabildim mi? Böyle basit bir ameliyat. Yarım saatte falan Allah'ın izniyle bitiririz. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Başladım. Evet arkadaşlar. Danamızı bölgeye tıraş ettik arkadaşlar. Şimdi lokal anestezi yapıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Lokal anesteziden sonra Allah'ın izniyle ameliyatımızı yapmaya başlayacağız.
Şunlar ne? Onlardan mı olacak?
Toplam 15-20 gram alar ya, 10 gram oldu.
Ulan.
Hı hı.
Uyudun mu sen?
Dana diyordur, ne yapıyorsunuz lan bana diyordur.
Hı.
Ama kuzum seni iyileştirmek için fıtık olmuşsun ya bak.
Soğumuştur içinden kesin.
Yapmıştır oraya bir şey.
He.
Yine deldiniz beni filan diye. Ama kuzum senin iyiliğin için, vallahi iyiliğin. Yoksa bizim de bu işte pek.
Selim abi inek, bizim inek şey ya. Memesi bozuluyor birisi.
Sürekli mi?
Peynirli oluyor.
Hı.
Sonra bozuyor yani.
Düzeliyor, tekrar aynısı oluyor değil mi?
He, yok düzlenmiyor sonra. İne vuruyoruz.
Allah Allah. Düşük neler mi oluyor?
Bak üç inek oldu şimdi. Birisi kör oldu.
Ona aşı vurulacak Mecit.
Masaj aşısı vurdurmadı mı da
Yo.
O zaman öyle bulaştırıyorsa makineden bile bulaşır.
Bak İnek gebe sağmıyoruz.
Anlatabildim mi?
Yok ya, şimdi sağılmayan şeyden çıkan ne oluyor?
O zaman kuru dönem tüpü sıkmıyorsun Ali abi.
Sıkmıyor.
E niye sıkmıyor? Ya alacaksın kuru dönem tüpünü ama. Zarar şu an yani Allah esirgesin bak şimdi yüksek ateş yapar. Yüksek ateşten dolayı da bir şey yaparsan dana yattırıverirsin. Yazık olur, pişman olun yani. Keşke atsaydım diye. Evet arkadaşlar, lokal anestezi yaptık. Şimdi ya buralar tabi daha şey etmedik. Temizlemedik arkadaşlar. İyice temizleyeceğiz. Ondan sonra ameliyat yapacağız. Yani böyle olduğuna bakmayın. Ya lokal anestezi yaptık. Şimdi biraz uyuşsun. 5-6 dakika sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Sprey.
Hazırız.
Evet arkadaşlar, ameliyatımızı yaptık. Gördüğünüz gibi basit ayrı dikiş attık. En son deriyi dikmek için içeri tabi basit birleşik dikiş attık. Şeyin olduğu yere. Şimdi ameliyatımızı bitirdik. Tahmini bir herhalde 20 dakika falan sürdü ya da 25 dakika. Şimdi yara spreyimizi sıkıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buradaki ipler ipek iplik arkadaşlar. İçeri yani karın zarını diktiğimiz iplikler ise katgütlü iplikle dikiyoruz. İlk defa ameliyat yapacak veteriner hekim arkadaşlarımız falan olursa kendi başına aklında bulundursun arkadaşlar. Gördünüz değil mi arkadaşlar? 20-25 dakikada ameliyatımız bitiyor maşallah. Mis gibi oldu. Oldu mu Ali abi?
Eline sağlık. Alt tarafına dikişin.
Ali abim de beğense sıkıntı yok. Tamamdır. Heh.
O şimdi boya mı?
Yok yok. Sprey.
Sübre bu da.
Yara sprey. Evet arkadaşlar şu şekilde bakın.
Ha.
İki imin arasını aldık. Ayaklarını gerdirdik. Gayet basit bir yöntem. Değil mi kuzum?
Şey mi?
Bitirdik.
Çeksin mi çuvalı?
Hı hı. Çek çek çuval.
Şu ip keselim.
Kes kes. Ayaklarını keseceğiz.
Kes kes.
Dur.
Kes, kes şurayı.
Ver Ali abi.
Hı, tamam.
Heh. Bir. Ver onu da. Dur. Heh.
Çuvalı çek Mecit.
Çek çuvalı. Evet arkadaşlar.
Ya Allah bismillah.
Sal Ali abi.
Hop bismillah.
Kalk. Kalk bakayım.
Hadi, hadi bismillah. Kalk hadi hadi.
Ha.
Hadi kuzum.
Evet. Kalk bakayım.
Hadi bakayım.
Ayakları biraz uyuştu. Evet arkadaşlar.
Evet tabi tabi.
Görüyorsunuz fıtık mıtık kalmadı. Çok şükür. Bakın. Daha şurada şöyle bir şişlik vardı. Mis gibi oldu. Tertemiz oldu. Şimdi tabi bundan sonra danaya bir iki antibiyotik yapacağız. Bir ağrı kesici falan yapacağız. Şey etmesin, ağrıyı almasın diye.
Yavaş Mecit, dur Mecit, yavaş yavaş. Dursun dursun.
Bunun altını tertemiz tutacağım. Mecit, samanı bol atacağım. 15-20 gün düzenli bakacağız. Ondan sonra geleceğiz, dikişleri alıp işimize bakacağız. Şimdi reddediyor kardeş.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Maşallah şöyle şidelim. Ameliyatımızı yaptık. Bakın mis gibi oldu. Tertemiz oldu değil mi? Değil mi kızım? Bu kızı da arkadaşlar. Oğlumuz olsa arkadaşlar ameliyat yerini V şeklinde açacaktık arkadaşlar. Ama bunda dişi olduğu için V şeklinde açmadık. Yuvarlak bir şekilde, eliptik bir şekilde dediğiniz gibi açabilirsiniz arkadaşlar. Bilginize olsun. Hadi bakalım. Bereket olsun.